Herkese merhabalar, nasılsınız? Ben Enes Gemci. Umarım keyifleriniz yerindedir. Umarım her şey yolundadır hayatınızda. Pozitif, olumlu bir şekilde ilerliyordur. Videomuza geçmeden önce bir mesaj okumak istiyorum. Bülent Otlu ve Eren adlı izleyicilerimiz, takipçilerimiz, selam olsun buradan sizlere. Teşekkür ederim güzel sözleriniz için, güzel mesajlarınız için. <laughs> Kendileri sağ olsunlar rica etmişlerdi. Bir videonda işte ismimizi okursan çok mutlu oluruz diye. Elbette okuyalım, neden okumayalım değil mi? Selam olsun buradan size tekrardan. Evet, şimdi konumuz kitapla ilgili elbette. Ya kitap okumak, küçüklüğümden beri çok severdim kitap okumayı. İşte masal kitapları, hikaye kitapları, dergiler, çizgi romanlar. Yani küçük yaştan çocukluk zamanlarımda başlamıştı. Severdim, keyif alırdım. Gerçekten hatta böyle abone olduğum dergiler bile vardı. İşte Miço, Kids dergileri gibi, hatırlar mısınız bu dergileri? Yaşıtlarım veya o döneme denk gelenler. Güzel dergilerdi, çok severdim, çok hoş şeylerdi. Yani okuma alışkanlığı biraz küçük yaşta elbette olması gereken bir şey, edinilmesi gereken bir şey. Çünkü ilerleyen yaşlarda işte hayat koşuşturmacaları vesaire bilmem ne, hani dikkatin, odakların dağılması daha olası oluyor ne yazık ki. Bende de öyle bir durum oldu. İlerleyen yaş, yani küçüklükten beri kitap okumayı falan severken ilerleyen yaşlarda işte ilgi odağı, teknolojinin ilerlemesi falan derken ilgi odağı farklı alanlara dağılabiliyor. Bundan yavaş yavaş uzaklaştığım dönemler olmuştu ne yazık ki. Bu kitap okuma alışkanlığımı bir müddet sonra tekrardan geri kazandığımı düşünüyorum elbette. Mesela benim ortaokul, lise yıllarımda işte video oyunlarını çok severim ben küçüklüğümden beri. Video oyunlarına büyük bir ilgim var, büyük bir tutkum var. Ortaokul, lise yıllarımda da oyun dergileri almaya başladığım dönemlerde sevdiğim, ilgi alanım olan türlere yönelmiştim. Oyun dergileri de bu okuma alışkanlığımı devam ettirmeme olanak sağladı. Hani pozitif anlamda bana yarar sağladığını düşünüyorum elbette. Yani lise yıllarımda falan da bunları devam ettiriyordum. Hani dergiler almaya, okumaya falan devam ediyordum. Elbette işte bunlardan uzaklaştığımız, şey yaptığımız dönemler sonrası güzel gelmişti elbette. Okumayı özlemişiz. Araştırmayı, okumayı özlemişiz. Teknolojinin, dediğim gibi teknolojinin ilerlemesi, internet kaynaklarının çoğalmasıyla internet üzerinde bile birçoğumuz işte makaleler, incelemeler vesaire birçok kaynak araştırarak bilgi edinebiliyoruz. Belki uzun zamandır bir kitap okumuyorsunuzdur. Belki bir kitap uzun zamandır bitirmemişsinizdir. Ancak aslına bakarsanız internet kaynaklarının çoğalması, birçok kaynağa rahatlıkla ulaşabilmemiz nedeniyle, yani internet kullanıcısıysanız zaten makaleler, incelemeler vesaire, işte forumlarda dolaşmak, farklı kaynaklardan araştırmalar yapmak, ödeviniz, projenizdir ve vesaire, işinizle ilgili bir şeydir veyahut merak ettiğiniz konularda araştırmalar, bilgiler edinmek için araştırmalar yapıyoruz hepimiz. Yani interneti doğru kullanınca da aslında okuma alışkanlığınız tam anlamıyla körelmemiş. Yani elbette okumaya devam ediyorsunuz aslında. Kitap okumak da ayrı bir şey ama hani hayatın dijitalleşmesi falan derken elbette şu an dijital ortamlara da kitaplar yıllardır aktarılmış durumda. E-kitaplar olsun işte, Amazon'un uygulamaları şeyleri olsun. Hayatın dijitalleşmesiyle yani fiziksel olarak bir kitap almasanız bile e-kitap dijital olarak alıp okuyabiliyorsunuz. Böyle de birçok kullanıcı var elbette. Ne diyordum? Evet. Lise yıllarımda işte dergiler falan okumaya, işte ortaokul sonları lise yıllarımda oyun dergileri alarak tekrardan bu okuma alışkanlığımı devam ettirmeye çalışıyordum. Yani kitap okuma duygularım körelmişken bunları tekrardan kazanmaya sağlıyordum, çalışıyordum. Sonrasında elbette yani dergilerin de dışında tekrardan farklı okumak isteyeceğim kitaplara yönelmeye başladım. Ya bunlardan uzaklaşmışken farklı ilgi alanım olan, ilgi odağım olan türlere yönelmeye başlamıştım. Sizlere de bunları tavsiye ediyorum. İşte efendim ya birden olacak diye değil ama ilgi odağınız olan türlere yönelmenizi tavsiye ediyorum. Şöyle ki işte efendim çizgi romanlar olur. Çizgi romanlara ilginiz vardır. Çizgi romanlar, mangalar. Şöyle de kameraya tutalım. Odak yapıyordur umarım. İşte çizgi romanlar, mangalar olabilir. Örneklendirme açısından da buraya kitaplığımdan birkaç kitap koydum elbette. İşte fantastik türler seviyorsunuzdur. Fantastik romanlar türlere yönelebilirsiniz. Çok güzel kitaplardır. Yani ilgi odağınızı bulmanız lazım. Uzaklaşmış olabilirsiniz. Kitap okumak size çekici gelmiyor olabilir. İlgi odağınız, ilginiz olan böyle ilginizi çeken türlere yönelmenizi, bu şekilde başlamanızı tavsiye ediyorum. Kitaplardan uzaklaşmış kişiler için işte o zamanın Oyun Gezer, Level dergilerinden Güzel dergilerdi. Çok güzel dergilerdi. Bu dergiler bile dijitalleşti ya. Bu dergiler bile dijitalleşti arkadaş. Zamanında fiziksel olarak edinirdik. Kitaplığımızda yer edinirdi. Hala var elbette. Efendim işte biyografi türünde kitaplar olabilir. Böyle teknoloji biyografi türünde kitaplar olabilir. Çizgilerin Gücü adına bu kitabı da tavsiye ederim. Kayra Keri Küpçü. Buradan da yazarımıza, abimize selam olsun. Eğer bu videoya denk gelir de izlerse güzel bir kitaptır. Şöyle biraz içini göstermemde sakınca yoktur herhalde. Bu nedir? Bu 70'lerden, 80'lerden, ta eski yıllardan beri olan çizgi filmler adına böyle ansiklopedi tadında böyle çok hoş bir kitap ya. İşte şu yılda çıktı, şu tarz bir konusu vardı falan gibi. Burada da gerçi videoda odaklamak da sıkıntı buna ama bu kitap da çok hoştu ya. Jetgiller, Karateci Çocuk ya gerçekten çok hoş ya. Yani kütüphanenizde, arşivinizde yer almasından mutluluk duyacağınız bir kitap. Çizgilerin Gücü adına buradan da tekrar selam olsun abimize. Evet, böyle işte dediğim gibi ilgi odağınız olan türlere yönelebilirsiniz. Romanlar, hikayeler, işte küçük kardeşlerimiz için daha çok işte masallar, çizgi romanlar daha çekici gelebiliyor. Elbette ya benim dönemimde, ya benim gibi, benim yıllarıma denk gelenlerde teknolojinin daha bu kadar ilerlememesi, işte elimde internet falan yoktu, işte bilgisayarım falan yok, herhangi bir araştıracağım, şey yapacağım yok. Teknoloji bu kadar daha ilerlememişti benim de o çocukluk yıllarımda. Elbette hani oyun oynamanın, oyuncaklarla arkadaşlarımızla sokaklarda eğlenmenin, oynamanın dışında televizyon izlemenin, işte çizgili filmler falan, o dönemin güzel çizgi filmlerini izlemenin dışında yani kitaplar bana keyif verirdi. İşte mesela merak ettiğim şeyleri ansiklopedilerden araştırırdım. Sağ olsunlar annem babam zamanında koleksiyon yapmışlar. Yani biriktirmişler o zaman şartlarıyla çok güzel bir şey gerçekten. Ben de onların sayesinde bilgilenirdim. Yani ansiklopedilere hani daha yaşım çok büyük olmasa bile hani bu neymiş falan deyip böyle araştırırdım, bakardım böyle anlamadığım şeylere bile bakardım. Ha bu resim ne anlatıyor falan. <laughs> Bakardım burada bir şey anlatmaya çalışıyor ama falan gibisinden. Ya öyle merak, istek, merak gerekiyor elbette. Biraz yani Küçük yaşta bunun kazanmanın da güzel bir etkisi, olumlu bir yanı oluyor. Şimdi elbette şimdiki çocuklara kızamıyorum ya. Şimdiki çocuklara da hak veriyorum. Neden? Yani teknoloji çok ilerledi. Hayat dijitalleşti, teknoloji çok ilerledi. İşte ya gidip bir çocuğa şunu anlatamıyorsun. İşte kitaplar çok güzeldir, bunu okumalısın. Bunları mutlaka deneyim etmelisin, kazanmalısın. Hayır, çocuk açıyor hadi şimdi çizgi roman böyle hani resimli falan filan da. Şimdi mesela çocuğa yani gidip bir masal kitabını falan şeyi nasıl okutacağım? Şimdiki yeni nesil çocuklara da kızamıyorum, hak veriyorum. Mesela tablet onlara çok daha cazip geliyor. Tabletle oyun oynamak falan hani daha cazip geliyor yani. Kitap diyorsun, bu ne falan diyor, elini tersiyle itiyor çocuk ama yani elbette insanların bunu deneyim etmesi, bunları da tatmasını isteriz elbette. Yani sizlere de tavsiyem, kitap okumaktan çok uzaklaşmışsınızdır belki, işte vakit bulamıyorsunuzdur, zaman bulamıyorsunuzdur ama illaki yani zamanı doğru kullanarak işte her şeyi dozunu aşmamak lazım. Video oyunları, filmler, diziler bunlar çok daha cazip gelebiliyor elbette. Daha böyle görsel içerikli şeyler, daha hobiniz olan, ilginizi çeken türler daha cazip gelebiliyor. Ama yani kitap okumaya da zaman ayırmak lazım. Hani kendinize zaman ayırmanızın dışında işte sosyal faaliyetlere de, dostlarınızla, arkadaşlarınızla vakit geçirmeye de, ailenizle vakit geçirmeye de zaman ayırmanız elbette en güzeli olacaktır. En doğrusu da budur yani her şeyin dozunu kaçırmamak lazım. Her şeyin fazlası zarar tabii ki. Her şeyin fazlası zarar yani. Aşırıya kaçmamakta fayda vardır. Lise dönemlerimde bir ara eğitim sistemine böyle kitap okuma saatleri koyulmuştu. Hatırlar mısınız? Benim dönemlerime denk gelenler veya geçmişte gene bu tarz şeyler yaşayanlar katılacaktır. Yani kitap okuma saati konmuştu. İşte haftanın bir günü, işte her hafta haftanın bir günü işte şu kadar dakika bir kitap okuma saati yaptırın öğrencilere diye. Bu güzel bir şey. Baktığında güzel bir şey aslında. Ya şöyle düşündüğünde güzel bir şey, ne kadar güzel bir şey. Ama yani şimdi lise döneminde gelen çocuğa da onu yaptırmak, <laughs> o zamanlarda bunu aşılamak biraz elbette daha güç, zor olabiliyor. Mesela hani şimdi bazı hocalarımızda da <laughs> o dönemlerde ya şimdi kitap okuma saati yaptırıyorlar falan. Hoca böyle kendi böyle havasında, biz hani orada kitap okuma saati yapıyoruz güya. Hoca orada kendi havasında işte telefonla takılıyor, bilmem ne, oyun oynuyor falan filan. Bazı böyle o tarz hocalara denk gelmiştim. O da biraz hani absürt kaçıyor, komik kaçıyor tabii ki. Onun dışında sınıf çok başıboş kalınca böyle arka sıralara yerleşip böyle goy goy yapanlar, böyle arkada efendim iskambil kağıtları havada uçuşuyor falan. <laughs> Böyle şen şakrak bir goy goy bir ortamı oluyordu biraz. Ya güzel bir şey baktığında şimdi, güzel bir şey koymuşlar ama bunu da layıkıyla yapmak lazım şimdi yani.
Layıkıyla yapmak da lazım şimdi. Mesela benim gene ilkokul yıllarımda da okulumuzda yine bu tarz kitap okuma saatleri yaparlardı. O zaman mesela onun daha etkili olduğunu düşünüyorum. O zamanlar daha etkiliydi. Gerçekten yani yaşın verdiği şeyin de etkisi olduğunu düşünüyorum. Ya o çocuk yaşta kitap okuma alışkanlığını insana aşılamak önemli bir şey. Yani bunu kazandırmak, aşılamak önemli bir şey. Güzel bir örnek oluyorsun. Yani bu yaşlarımıza gelince bile işte evet yani bu kitapların değerini falan biliyoruz yani. Elime de ikide bir manga geliyor. <laughs> Bunların değerini daha iyi biliyoruz. Güzel bir şey ya. Araştırıp okumak, bilgi edinmek, kültürlenmek, bu bilgilerini de sevdiklerine, dostlarına, insanlara aktarmak güzel bir şey gerçekten. Herkese tavsiye ediyorum gerçekten. Dediğim gibi tekrar söylemiş olayım. Uzaklaşmış olabilirsiniz kitap okumaktan falan. Sevdiğiniz, ilgi odağınız olan türlere yönelerek yavaş yavaş da olsa bunları tekrar kazanmaya başlayabilirsiniz. Kendinize bunu tekrardan kazandırabilir, aşılayabilirsiniz. Buradan da böyle güzel bir tavsiye vermiş olalım. Umarım biraz olsun sizlere güzel bir faydam olmuştur. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Farklı videolarımızda, farklı sohbetlerimizde görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın efendim. Kendinize çok iyi bakın.